Kan bağışı aslında çok kısa, sekiz on dakikamızı alan bir işlem. Kişilerden yaklaşık dört yüz elli mililitre kadar kan alınmakta. Kan bağışı öncesinde kişilerin yediklerine içtiklerine dikkat etmesi, yorgun olmamaları, aç ve susuz olmamaları, en az on iki saat öncesinden alkol kullanımlarının olmaması, yaklaşık bağış öncesinde bir saat boyunca sigara kullanımının olmaması tercih edilen sebeplerdir. Ardından bağış sonrasında da bağış yapılan koldan, kan alınan koldan ağır yük taşımamak, kişinin ağır bir aktivite yapmaması, en az bir saat boyunca kendini yorucu bir aktivite yapmaması tercih edilmekte ve bağışçılarımıza söylenmektedir. Kan bağışı aslında çok kısa, sekiz on dakikamızı alan bir işlem. Kişilerden yaklaşık dört yüz elli mililitre kadar kan alınmakta. Bağış öncesinde kişilerin yaklaşık bir saat boyunca sigara içmemiş olması, yaklaşık on iki saat boyunca alkol almamış olması, yorgun, uykusuz, aç, susuz olmaması tercih edilen şartlar. Kan bağışı sonrasında kişilerin birkaç saat hafif aktivitelerde bulunması, dinlenmesi, kan alınan kolun o gün için çok fazla yorulmaması, kişilerin o gün fiziksel aktivite ve ağırlık gerektiren işlerde ve aktivitelerde bulunmaması tercih edilir.